Lan sığır, kapıdan çekil. Saklanıyorum, yine bekliyor. Al lan, senin olsun. Abi bug oldu ya. Abi ben öleceğim ya, öldürüyorum. Al işte ya, al işte ya. Kapımda bekliyor ya, kapımda bekliyor hayvan ya. Abi öldük ya. Delinin yanına iniyorum. Hemen delinin yanına iniyorum. Dostum o kaseti almam lazım. Siktiğimin yolunu da ezberlemem lazım. Buldum. Burada lan. Yok lan, burası değil. Amına koyayım, nereye gittik biz ya? Hadi yaraydık. Bu ne öküz? Abi bu bana hile yapıyor. Bug oldu. Gelsene peşimden. Bir tur atacağım, alacağım şunu. Siktir. Abi alacağım, o kaseti almam lazım oradan. Şifre orada yazıyor. Burada ne var? Bu öküzün çıktığı yerde. Oradan o kaseti almam lazım. Tamam. Şimdi buradan çıkış yolunu bulmam lazım. O siktir. Her yere tuzak koymuş lan. Arabanın tekerleğini bulduk lan, tekerleğini. Abi tuzak var, nasıl döneyim ben? Nasıl çıkıldığını da unuttum. Ha buldum lan, buldum, tamam. Tamam gidiyorum hemen, şifreyi de öğreniyorum. Gidiyorum hemen, şifreyi de öğreniyorum. Baba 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 bak kim var burada bak. Bak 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 yürüyüşe bak bak. Bak bak bak. Bak. Bir tek kapının anahtarı kalacak. Gidip şifreyi öğreneyim ben. Hadi ses çıkardık. Tak şunu be. Ben bakacağım şimdi şifreye buradan. Şimdi şifreye bakacağım buradan. Bu ne lan, işkence etti adamları gösteriyor. beş sekiz. Ekranın önünden çekil öküz. beş altı sekiz sıfır iki on be. Kaç rakam oğlum bu?